Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Başarılı ve güzel oyuncu Ayca Ayşin Turan'dan tatil görüntüleri devam ediyor. Ben de bu güzel tatil görüntülerini sizler için bir araya toplayarak video haline sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.